Yarın bir gün içeri girecek. Hep beraber konuşacağız orada. Yani bu engellemeniz iyi bir şey mi yani? Sizin yaptığınız ayıptır. Ayıp oradan bakmalı değil. Bu arabayı niye çektiniz buraya? Herkes seyredin bizi oradan.
81 gündür fabrika önünde direnişteyiz. Barutçu Tekstil işvereninin hukuk tanımaz tavrı ve anayasayı ihlal etme girişimini engellemek için direnişimiz devam ediyor. Çalışan işçiler bir süre önce sendikamız Öz İplik İş Sendikası'na üye olmasıyla konudan haberdar olan işveren ve işveren vekilleri tarafından işçilere baskı yapılmıştır. İşçilerin anayasal, sendikal hak ve özgürlükleri engellenmiştir. Sendikaya üye olan 9 işçi arkadaşımız işten çıkartılmıştır. Bizim fabrika önündeki bekleyişimiz, direnişimiz bu şekilde başlamıştır.
Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez. Sendika hakkımız engellenemez.
Sendikayı engellemek suçtur. İşçiler burada sendikamıza üye olmak istiyor. Anayasal haklarını kullanmak istiyor. Barutçu Tekstil Ticaret Sanayi ve Anonim Şirket anayasanın 51. maddesi ve 6356 sayılı yasanın 25. maddesi olan sendika üye olma özgürlüğünü ihlal ediyor. Barutçu Tekstil Ticaret Sanayi ve Anonim Şirket yetkilileri söz konusu tutum ve davranışıyla kamu davasına da konu olabilecek suç işliyor. Barutçu Tekstil, Inditex, H&M gibi dünyaca ünlü markalara üretim yapıyor. Önemli markalara üretim yapan bu fabrika sendikal özgürlüklere saygı göstermiyor. Söz konusu markaların davranış ve kurallarını da ihlal ediyor. Baskıcı tutumundan vazgeçin. Öz İplik İş Sendikası'nı tanıyın. Sendikamız Öz İplik İş Sendikası değişime, dönüşüme, gelişime köprü bir sendikadır. 45 yıllık birikimi olan bir sendikadır. Sürecin sonuna hızla yaklaşıyoruz. Bu sebeple işverenin inatçı ve baskıcı tutumundan vazgeçmesini bekliyoruz. Sürecin diyalog ile tatlıya bağlanmasını diliyoruz. Bu inadın taraflara hiçbir yararı olmayacağının altını çiziyoruz.